Şimdi yolculuğumuz başladı abi, bizi gezdiriyor ya. Motorla tur atıyoruz. Yol boyunca böyle şeyler var değil mi abi? Yemek yerleri.
Aha.
Bunlar sokak yemekleri.
Sokak yemekleri.
Lezzetli mi peki bunlar?
Pek sağlıklı değil.
Pek sağlıklı değil değil mi?
<laughs>
Gün boyunca bekliyorlar orada.
Ama gençler seviyorlar yani.
Ben anlamıyorum.
Oturuyorlar.
Türkiye'de abi biz yani balık falan tavuk iki saat dışarıda dursun yemeği zehirliyor diye. La burada beş günlük yemek duruyor, yine yiyorlar onlar. Baksana şuraya. Renkleri atmış ya yemeklerin.
Evet.
Sebze güzel ama sebzeleri taze duruyor. Burası neresi oluyor abi? Buranın adı ne?
Burası adı Çiroy Chongwa.
Çiroi Chongwar.
Chongwa.
Çiroi Chongwar burası. Evet. Nehrin diğer tarafı. Hatırlarsınız Temple Monkey'in oradan gelmiştik. Buraya. Kalkıyorlar şuradan. Aa.
Bu senin gemi o taraf gidiyor.
Karşıya mı gidiyor onlar?
Evet.
E karşıya gidiyorsa gemiyle gideriz o zaman. Kaça kadar var acaba?
Ee, yani dokuz kadar yani. Şey değil yani.
Kaç baht?
Ee, o var ya.
Kaç para?
Siz geldiniz o yer yani.
Aha.
O yer geliyor.
Kaç para peki o?
Ee, kaç para motor e, a bin bin riyal.
Bin riyal mı?
Evet.
Aa, bir şey değilmiş ya. Bin liraya karşıya geçiyoruz. Geçer yürürüz o zaman. Tamam, masraftan kurtulduk giderken.
İstersen işte
Şöyle şuradan kalkan şeyler varmış abi. Buradan nehrin karşısına on T L'ye götürüyor yani. Gayet de ucuz.
ailesi falan.
Evet, şurada karşıda gördüğümüz şurası saray abi. Göstermiştik, sorduk abiye de. Kral orada yaşıyormuş gerçekten. Ailesi falan orada. Güzel. Bu otel kimin? Ünlü birinin mi? Büyük birinin mi?
Değil, büyük bir evet, şey.
Değil mi? Devlette yönetici mi? Ney bu adam?
Yani devlet.
Değil mi devlette? Burada da aynı o zaman, Türkiye gibi. Buranın en büyük oteli hep gösteriyordum size. Yani demek ki burada da var o şeyler. Devlette adamın varsa büyük yerler sana kalabiliyor. Yoksa o kadar kat izin vermezler yani. Yüksek kat. Çok yüksek yapmışlar burayı. Büyük.
Burada helal restoran.
Ne var?
Helal restoran. Helal.
Aa, helal Müslüman restoranı.
Ha, Müslüman. Sadece iki yer var yani.
Tek bir yer mi var?
İki.
İki yer var ha.
Burada evet.
Müslümanların iki yeri varmış orada, restoranları. Carlsberg yazısı fena ya burada.
Burada bahçeler akşamda gençler yani oturuyorlar yani. Rahat rahat.
Aynen. Parklarda oturma şeyi var, alışkanlığı. Burada şeyde de gördüm. O merkez tarafında da gördüm, diğer tarafta.
Ve
Evet abi, Phnom Penh'e geldik. Kamboçya'dayız. Selamünaleyküm.
Selam Allah.
<laughs> Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Allah abi, burada selam alan fazla kişi yok.
<laughs>
Yani selamünaleyküm deyince bakıyorlar böyle.
Yani az bulabilir yani.
Olabilir.
Burada yüzde beş Müslüman var yani.
Yüzde beş Müslüman ama Türkçe bilen yoktur. Türkçe bilen yok.
Yani çok az yani.
Abi isimle başlayalım. İsmin neydi?
Ee, benim adım Sabi Kadir Mar'i, ha, Mar'i diyebilirsiniz.
Sabi. Mari. Tamam, Mari diyebiliriz.
Mar'i diyebilirsiniz.
Mari abimiz. Valla burada Türkçe bilen e, Müslüman kendisi, Kamboçyalı.
Elhamdülillah.
Buralısın değil mi abi sen?
Evet, evet.
Peki Türkçeyi nerede öğrendin abi?
Ee, ben Türkiye'ye gittim.
Evet.
Ee, Y T B burs kazandım.
Burs, bursu buradan kazandın değil mi?
Orada
Yoksa Türkiye'den mi?
e, Türkiye'den kazandım.
Aa, Türkiye'den.
Sonra Türkiye'ye gittim yani. Beş yıl kaldım orada.
Beş yıl, beş yıl, beş yıl nerede yaşadın abi?
Alanya'da.
Alanya'da var arkadaş.
Alanyalıyım. <laughs>
Alanyalı. Abi Alanya mı daha sıcak, Kamboçya mı?
Bence yazında Alanya aynı hava yani.
Aynı değil mi? Onun haricinde burada en sıcak mevsim hangi mevsim?
Evet. Şimdilik.
Şimdiki değil mi? Ağustos falan o kadar sıcak değil değil mi?
Yok yok yok.
Değil.
Evet.
Tamam.
Şimdilik sıcak yani.
Ve ben de diyorum bu kadar sıcak yani sürekli böylesi çekilmez burası yani. İyi bari.
Evet evet.
Evet, birkaç sorumuz daha var. Benim merak ettiğim sorular var. Yani oradan buraya geldin. Şu anda Türkçeyi de aktif olarak kullanıyorsun. Burada Türkiye Devleti'nin Turizm Bakanlığı'nın e, bir okulunda part-time çalışıyorsun. Doğruyum değil mi?
Hı hı.
Çok güzel. Orada ne yapıyorsun abi?
Ben orada yani önce e, Türkçe dersi verdim.
Türkçe dersi.
E, şimdilik idari yardımcı.
İdari işlerine. Bu bizim okulumuzu bir sene önce açtılar değil mi devletimiz yani?
Evet.
Türk Devleti tarafından açıldı.
Ha? Evet evet.
Buranın üniversitenin iç tarafında anladığım kadarıyla.
Evet evet.
Phnom Penh'de, başkentte.
Phnom Penh, başkenti.
Güzel abi. Peki bize Kamboçya'ya gelmeyi tavsiye ediyor musun abi? Gelelim mi?
Bence gelin yani Kamboçya'ya.
Gelin.
Yani güzel gez,
İyi, benim yaşadığım olayı biliyorsun ama.
güzel gezme yerler var yani.
Var ama ama dikkatli olunması lazım değil mi?
Ha biraz yani.
Sonra böyle parantez gidebiliyor. <laughs>
<laughs>
Güzel. Vallahi abi ondan sonra merak ettiğim bir şey daha var. Mesela Kamboçya'da asgari ücret ne kadar?
Asgari ücreti
Bir çalışan garson falan ne kadar para alıyor?
yani işine göre yani eğer garsonsa yani iki yüz elli falan ucuz falan.
iki yüz elli dolar.
Evet evet. Ucuz civarında.
Öğretmen mesela
Öğretmen yani e, ilkokul ya da e, ortaokul dört yüz falan gibi yani dört yüz civarında yani beş yüz yani.
dört yüz. Ondan sonra ondan sonra da artıyor zaten diyorsun.
Evet evet yani.
dört yüz dolar civarında.
Yani işine göre yani
Güzel. Burada bir aylık mesela ne kadar para size yetiyor? iki yüz dolar yeter mi? Ev kiralaması şeyi içinde böyle kiralık evde olursan
e, iki yüz yani tek başınasa yeter yani ama yani çok ekonomik bir yer.
yeter.
E,
üç yüz dolara halledersin ama değil mi?
evet evet. Ha, biliyorsun.
üç yüz dolar. Güzel. Abi Kamboçya'nın tarihi ve turistik yerleri mesela Phnom Penh'de neler var? Nerelere gitmeliyiz?
E, Phnom Penh'de e, şey var, saray da var.
Ne?
Yani saray e, e, gezebilirsiniz.
Saray, evet. Sarayın içini gezebiliyoruz mu? Aa, ben onu gezmedim. Gezeyim mi onu?
E, ama parayla yani.
Tamam, ne kadar mesela?
Bir dolar mıydı ya hatırladığım kadarıyla ha, e, gezebilirsiniz.
Tamam, bir şey değil o zaman.
Bir de e, müze yani büyük bir müze var.
Şuradaydı herhalde o da değil mi?
Ha, sarayının yanında ha, evet.
Sarayın yan tarafı. Saray nerede? Sarayı göremiyorum abi. Saray kayboldu.
Saray abi
Aksaray, Aksaray, Aksaray. Şurası mı? Tamam, doğru, orada saray. Yani şurada.
evet.
Onun yanında müze var. Aynen. Evet.
Müze var. Bir de e, bir yer var yani hapis hapis ha, biz e, şey biz şeyin e, zamanı yani e, savaş zamanı o hapishane.
Hapishane, onu biliyorum. O uzak birazcık.
Herkes yabancılar geliyor orada geziyorlar yani. Yani orada tarih bir yer yani.
Aynen, orayı duydum.
Orada gezebilir.
Buralar var. Phnom Penh haricinde gideceğimiz yerler bir de Siem Reap'i ben biliyorum. Daha başka hangi ili vardır abi buranın şehri?
Yani tarih yerleri daha çok Siem Reap'te.
Siem Reap'te değil mi?
Siem Reap'te bir Angkor Wat tapınak var.
Angkor Wat. Onu duydum.
Orada ha, orada yani çok eski bir tarih. Yani her turistler geliyorlar oraya oraya gidiyorlar, geziyorlar yani. Tarih hakkında öğreniyorlar yani. Bir de başka yer e, deniz tarafta e, Sihanoukville.
Ne?
Sihanoukville.
Siem Reap.
Ha, orada
Siem Reap. Ben unutacağım bunu ama
orada e, şeyin e, deniz taraf yani. Kampong Som o tarafta deniz yani deniz var orada. Hatta bir ada var yani. Orada e, haberde gördüm Türk, Türk adası.
adaya da gidebiliyoruz. Türk adası var.
Öyle koydular yani çok e, Türkiye'den gelenler orada geziyorlar. Çok Türk insanlar var.
Allah Allah. Neymiş adının adı?
Ondan sonra Türk adası şey isim verdiler ya öyle.
Aa, çok değişik.
<laughs> Oldu yani.
Türkler çok seviyorlar buralar abi. Sıcak iklim ya, o yüzden.
Ha?
Farklı.
Hı?
Ev kirasına kadar burada aylık ortalama. Şehrin dışına uzak bir yerde böyle çok merkezi olmazsa ne kadar tutarız?
Yani e, çok merkez almaz yani e, yani ucuz falan yani.
yüz dolar.
Ucuz.
üç yüz dolar.
Evet yani. Yani rahat bir yer yani.
Ha.
Yer yüz ya da yüz elli çok ekonomik bir yer yani. Yani ucuz, evet ucuz rahat bir yer yani.
yüz ya da yüz elli ekonomi.
Yani oturabilirsiniz yani.
Satın alsak kaç dolar abi?
Satın alma pahalı da bu. <laughs>
Ne kadar pahalı?
Yani yaklaşık e,
otuz bin dolar, elli bin dolar.
yani civarında yani. Pahalı yani.
elli bin dolara alıyoruz yani.
Hı hı.
Okey. Peki abi, burası krallık mı cumhuriyet mi?
Burada şeyle e, krallık, kral var. Bizde kral var.
Kral var.
Ha?
Seçim falan yok değil mi? Başka devlet büyüğü.
E, kral var ama şey var. E, en devlette çok bakıyor yani başbakan
Bir de başbakan seçilen var mı?
var var var. Seçiyoruz yani.
Ama o zaman başbakan ilgileniyor. Kral çok ilgilenmiyor değil mi?
Evet. Yok. Kral sadece anayasa yani büyük işler falan imza atıyor yani.
Anladım.
Öyle yapıyor yani.
Yani krallıkla cumhuriyeti birleştirmişler gibi.
Evet evet öyle gibi yani.
Anladım. İyi. Farklı bir yapısı varmış yani buranın da o zaman. Güzel abi. Daha ne var aklımıza takılan sorular? Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, söyleyeceğim var tabii yani. Kamboçya, eğer Kamboçya e, gelecekseniz e, unutma Siem Reap'te. Yani Angkor Wat'te çok güzel yani bir yer gezmek için yani.
Siem Reap. Tamam. Ben kesinlikle Siem Reap'e gideyim yani.
Ha, yani ta tarih bir yer bir de tapınak çok şeyden eskiden yapılmış yani güzel bir yer yani orada. Yani Phnom Penh'de yani biraz trafikler var yani bu başkenti yani.
Evet evet.
Ha,
Ben şeyi yap, o bir kraliyet sarayını gezmedim. Ben o zaman yarın gitmeyeyim. Yarın durayım, orayı gezeyim ben.
ha orada kesebilirsiniz.
Yarın bir sarayı gezeyim de.
Evet evet orada kesebilirsiniz yani. Hı hı.
Burada hep dolar geçiyor.
Evet.
Niye abi dolar geçiyor? Sizin ülkenizin parası da var. Ben niye dolar ödüyorum ya?
Yani kendi, yani kendi para var ama dolar her yer kullan- kullanabilirsiniz yani.
Evet. Ya bu bir sömürgecilik biliyorsun değil mi?
<laughs> Öyle daha rahat yani dolar her yer kullanabilir. <laughs> Yani şeyden eğer çok yani şehirler uz- uzak şehirler başkentinden de uzak.
Aha.
O şehirler daha kendi para kullanıyorlar.
Kendi para.
Evet.
Merkezi bir yer olduğu için burada dolar geçiyor yani.
Burada evet daha rahat e, şeyden döviz yapabilir burada.
Ama dolar geçtiği için burası biraz pahalı.
Yani.
Merkezdeki yemek yerleri falan Tayland'dan daha pahalı. Tayland daha güzel buradan. Daha ucuz ama.
Hala orada dolar kullanıyorlar mı yani?
Tayland'da baht geçiyor.
Sadece para ha.
Sadece baht geçiyor abi.
Baht ha. Phnom Penh'de yani ha, dolar.
Aynen. Peki burada bir de benzin fiyatları falan nasıl? Her yerde tuk-tuklar şeyler var.
Ben
Çok ucuza seyahat ediyoruz bir de burada ya. O yüzden soruyorum.
benzin e, bir litre e, bir dolar yani.
Bir dolar. O ucuzmuş o zaman. Bir litre bir dolarsa. Burada benzin çıkarılıyor mu bu ülkede?
E, şimdilik hala yok yani.
Yok.
Var bizde çıkaracak da ama hala çıkarmadılar yani.
Başlamadılar yani.
Evet, başlamadılar yani.
Anladım. O da değişik.
Yani deniz tarafta.
Peki şeyi merak ediyorum abi. Bu tuk-tuklar buraya ne zaman geldi?
Tuk tuk e, ne zaman geldi? Bunlar şeyle önce Tayland var.
Tamam.
Sonra Kamboçya başladı. Yani e, kaç yıl oldu?
Kaç yıl oldu?
Beş altı yıl önce gibi yani.
beş altı yıl önce değil mi?
Evet.
Ondan önce yoktu bu tuk-tuklar.
Yok, önce yok yani.
O çok değişik yani. Sanki bu burada Tayland'dan daha çok var burada bu arada.
Evet, şimdilik
Şimdi daha çok her yer bir de küçük buradakiler. Oradaki büyük tuk-tuk. Burada küçük tuk-tuk da seni her yere götürüyor.
bizde önce sadece şey gördük yani filmde Tayland filmi e, şey var, e, tuk tuk var. Bizde yok o zaman da.
Aha.
Biz biz de merak ettik yani o bu nasıl bir şeyin e, yani evet.
Alet değil mi?
Sonra bize geldi yani. Tuk tuk yani.
İyi olmuş ya. Peki abi burada uzun yıllarca kaldık diyelim. Doların enflasyonu nasıl? Yani hani dolar karşısında sizin paranız değer kaybediyor mu? Enflasyon var mı? Yok gibi bir şey.
Yok, pek pek faslon faslon yok yani.
beş yıla baktım ben böyle bir beş yılda aynı gidip gidip gelmiş böyle yani.
Evet, aynen gibi yani. Evet. Evet evet.
Evet, çok değişik. Şaşırtıcı. Türkiye büyük bir ülke Türkiye. Güçlü bir ülke ama Türkiye'de öyle değil. Bunun sebebi acaba krallık olması mı?
<laughs> Yani okey, ekonomine göre yani.
Sizin ekonominiz bizden iyi değil ki abi. Ama sizin para biriminiz bizden sabit yani daha iyi.
Hı hı.
Ama ekonomi bizim ülkeden, bizim ülkede her şey var yani. Görmüşsündür Alanya'yı, orayı, burayı, İstanbul'u özellikle. Bizim başkent metropol ama bizim paramız sürekli azalıyor aşağı doğru. Sen mesela ne zaman geldin Türkiye'den?
iki bin yirmi bir.
yirmi bir. iki bin yirmi birde yüz T L'ye ne yapabiliyordun mesela? Yemek falan yiyordun değil mi dışarıda?
Evet.
Güzel böyle. Hatta yemeğin üzerine ulaşımın da olur. Tatlı da yerdin değil mi? Şimdi sadece tatlı yiyebiliyor.
Ha.
Meri abi şimdi sana bir de şeyi sorayım ben ya.
Hı.
Burada iş yeri açma mevzularını sorayım. Yabancılar rahatlıkla iş yeri açabiliyor mu? Sorunlar yaşıyor mu? Bir bilgin var mı buna dair?
Yani gördüğüm kadarıyla rahat yani.
Rahat.
Ee, gördüğüm çok şey var yani. Çok restoran var.
Türk restoranı var mı?
Var var var.
Var.
Çok gördüm yani. Ee, bir de e, Pakistan, Hindistan, e, Arap restoran, bir de Malezya, Endonezya restoran çok var yani.
Çok var.
Çin restoran yani e,
Peki vergilendirme nasıl onu biliyor musun? Vergi ne kadar çok alıyor mu devlet burada?
yok bence o kadar almıyor yani. Rahat yani bence.
Rahat. Yani öyle bir takip, ceza yazma falan yok yani öyle çok yok.
Evet. Yok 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 yani.
İyi. Herkes sokağa tezgah açmış zaten baksana.
Evet evet yani restoran rahat açabilir yani burada.
İyi, güzel. Yolda çocuk satarken şöyle fıstık aldık abi. Fıstıklar abi sen bir şey yapsana ya. Bir açsana bak bir. Fıstıklar haşlanmış değil mi abi?
Aynen.
Haşlanmış fıstık abi böyle. Dur bakayım netleştireyim şunu. Aynen. Abi böyle haşlamışlar. Çok lezzetli ya. Aşırı iyi yani.
Evet.
Vallahi çok beğendim ben. Güzel yani. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet abi. Abi bir de şey vardı ya. Geçen az önce konuştuk bunu. Sana da sorayım tekrar. Burada on tane ülke dedim. Bir şey e, birbirine girip çıkabiliyor vizesiz falan diye. Hangi ülkeler bunlar?
Bu şehrin adı Ezin.
Ezin.
Evet, Ezin.
Ezin. Bizim Schengen gibi bir şey Avrupa'daki.
Avrupa gibi yani.
Aynen.
Ezin ülkeleri yani Kamboçya'da da var. Thailand, Thailand, Vietnam, Laos, e, Myanmar, e, Indo, e, Singapur, Malaysia, Indonesia, Singapur, Brunei.
Sesli konuşsana biraz. Singapur, Endonezya, Filipinler, Malezya.
Bunlar yani vizesiz yani. Gerek yok yani.
Siz kendi aranızda vizesiz gidebiliyorsunuz yani bunlara.
Evet evet gezebilir.
E güzelmiş abi. Keşke bize de olsa ya. Bize de alın abi, olmuyor mu?
Sizde araba? <laughs>
Avrupa'da yok ki bizde abi. Biz Avrupa'ya giremiyoruz ki.
Ha, siz kapıda bekliyorsunuz yani.
Biz tek kaldık ya. Bizi kimse almıyor.
<laughs>
Bir de şey dedin sen. Vietnam'da savaş sonrası orada bir hani burada yüzde beş Müslüman var.
Ha, Kamboçya'da yüzde beş Müslüman var yani.
Kamboçya'da yüzde beş. Yani siz hatta o Vietnam mevzusunu anlatsana, o sınırdaki savaş sonrası mevzuyu abi.
Yani şöyle var yani, e, Kamboçya'da e, Çam ırı var. E, bu hepsi e, Müslüman yani. Çam ır.
Neydi abi?
Çam adı. Çam.
Çam.
Ha, Çam ır var.
Çam.
E, evet evet.
Çam ırkı yani nesil bu.
Eskiden şey var. E, bir ülke var. E, adı
Bu nerede kalıyormuş? Hangi bir imparatorluk var dedi yıkılan?
e, yani Çam Krallığı yani.
Çam Krallığı.
E, Çam Krallığı.
Çam Krallığı.
E, Kingdom of e, Champa yani.
Kingdom of Champa.
Ha.
K'sı var mı? Çam mı Çampa mı?
Ad, Çam yani ırlar, Champa ülke yani.
Çampa şey komple krallık.
Ülke olarak yani.
Bu abi <coughs> bu topraklar önceden kimindi? Çampa Krallığı, sonra Vietnam falan Kamboçya'yla bölüştü değil mi?
Evet. Evet evet. Savaş e, yaptılar, sonra Çam kaybetti. Vietnam yani Çampa o ülkeleri şeyden toprak hepsi almış yani.
Anladım. Vietnam savaşı kazanınca Çampa'yı yıktı. Çampa'nın toprağını aldı.
Evet.
Kamboçya'nın burada rolü ne? Kamboçya ayrı bir ülkeydi değil mi? Vardı yani.
Var var Kamboçya var o zaman.
Önceden de vardı.
Var var o zaman da.
Ha, tamam. O zaman Vietnam'la Çampa savaştı, Çampa kaybetti.
Ha. Sonra sonra Çam ırlar şey e, kaçtı yani.
Vietnam aldı.
Kamboçya'ya geldi, Tayland'a gitti, Endonezya, Malezya gitti.
Orada gidenler Müslümandı değil mi?
Yani çok Müslüman var yani.
Çok Müslüman vardı, onlar gitti. Anladım. Böyle değişik bir bilgi abi bize de.
Yani Çin'e gitti yani.
Çin'e de gitti ha.
Hatta Vietnam'da da var yani.
Vietnam'ın bir köşesinde de var diyorsun.
Evet şimdilik. Yani Vietnam Müslümanları Çam ırkları yani.
Çam ırkı Vietnam'daki Müslümanlar.
Çam
İyi abi, güzel. Bu Hanoi tarafında mı yoksa alttaki tarafta mı o?
yani şey Ho Chi Minh taraf.
Ho Chi Minh, aynen.
Evet. Bir de yarım Hanoi taraf kadar yani.
Hmm.
O taraf kadar.
<coughs> O zaman ortada kalıyor birazcık.
Evet evet orada.
Anladım. Evet Meri abi. Meri abi. Sana çok teşekkür ediyoruz abi. Bizi böyle ufak aydınlattın yani elinden geldiğince.
Estağfurullah. <laughs>
Burada eşlik ettin bize de. Çok sağ ol, teşekkürler. Şimdi bizi şeye bırakacaksın herhalde değil mi? Gemiye bırakacaksın şöyle.
Ha?
Karşıya geçeceğiz varsa. Çok sağ ol. Var mıdır bizden bir isteğin Türkiye'den?
Yok, çok sağ olun.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz sana abi.
Rica ederim.
Şöyle görüşmek üzere.
Estağfurullah. Ha? Sağ olun, görüşmek üzere.
<laughs> Arkadaşlar Meri abiye çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu videomuzu bitirelim burada. Artık ben de yavaştan geç oldu. Eve doğru geçeyim. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>